İyi günler arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sizinle yine farklı bir modelle beraberim. Çok bir güzel bir model çalışması yaptım arkadaşlar sizin için. Şöyle göstereyim. Ben bunu tiftik iple çalıştım. Çok güzel bir gelin şalı olacağını düşünüyorum arkadaşlar bu modelde. Şöyle göstereyim yakında. Bildiğimiz gelinlik yelek modeli de olur arkadaşlar. Şal modeli de olur. Şöyle bir tiftik iple ördüm bu modeli arkadaşlar. Çok hoşuma gitti. Ama şöyle bir de kalın bir iple çalışma yaptım. Bunda da şöyle farklı durdu. Gelin yeleği yapmayı düşünürseniz eğer. Ama bana sorarsanız tiftik ipe bu model çok yakıştı. İstediğiniz ölçülerde yapabilirsiniz. İnşallah ben bunu şal olarak çalışacağım arkadaşlar. O zaman sizinle yine paylaşırım. Şöyle modelimi anlatayım size kısaca. Arkadaşlar modelimiz on iki ilmek üzerine yapılıyor. İki modelin arasında iki tane ters var. Dediğim gibi ölçüler size ait. Çok güzel bir etol olacağını, dediğim gibi gelin şalı olacağını düşünüyorum. Gelin yeleği de yapabilirsiniz. Sizinle şimdi modelimize anlatımına geçelim inşallah. Böyle iki renk güzel oldu size. Evet arkadaşlar. Şöyle bir kalın bir iple çalışma yapayım. Daha anlaşılır olması bakımından. İki model, iki örnek çalışma yapacağım arkadaşlar. Model e, video çok uzamasın. Ben şöyle bir sıra, iki sıra ördüm. Arkadan ters geldim şimdi. Ön yüzdeyim. Modelimize başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Evet, başlayalım. Kenarda bir kenar ilmeğimizi her zamanki gibi örmeden alıyoruz. İki tane ters örüyorum. İki ters. Modellerin arasında ve kenarlarında iki tane ters var arkadaşlar. Şimdi modelimiz dediğim gibi on iki ilmek üzerinden başlıyorum şimdi. Arkadaşlar iki tersimi ördüm. İki ilmeği örmeden alıyorum. Evet. Sonraki iki ilmeği bir dakika şöyle. Evet. Sonraki ilmeği, iki ilmeği düz örüyorum. Bir, iki. Örmediğim ilmeklerin içinden ördüğüm ilmekleri geçiriyorum. Evet, örmediğim ilmekler milimde, sol e, milimde duruyor. Onları düz bir şekilde örüyorum. Şimdi bakın arkadaşlar, ikisi bu tarafa, ikisi bu tarafa böyle aktardım. Dediğim gibi modelimiz on iki ilmek üzerine. Şimdi dördü burada, dördü on ikiye tamamlayalım. beş düz şekilde örüyoruz. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. iki ilmek ortada, iki modelin ortasındaki iki ilmeğimiz ters.
Tekrar diğer modelime geçtim şimdi. Tekrar anlatayım, gösteriyorum. İki ilmeği örmeden aldım. Diğer iki ilmeği düz ördüm. Ördüğüm ilmekleri örmediğim iki ilmeğin içinden geçiriyorum. Bakın. Bu ilmekleri burada bırakmıyorum arkadaşlar. Bunları da tekrar düz şekilde örüyorum. Şimdi dört ilmeğimiz burada. on ikiye tamamlayalım. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. İki kenar ilmeğimiz ters. En son ilmeğimizi düz örüyoruz. Şimdi modelimizin ters yönündeyiz. Arka yüzünde ters ilmeklerimiz ters, düz ilmeklerimizi düz örüyoruz. Farklı bir çalışma yok. Tersleri dediğim gibi ters örelim. Bu birbirinden geçirdiğimiz ilmeklerimiz de ters. Önden düz ördük çünkü. Evet. Burada iki orta ilmeğimiz düz örüyoruz. Tekrar on iki tersimiz var. Evet, kenar ilmeklerimize kadar. Kenar iki ilmeğimiz düz. Son ilmeğimizi de düz ördük. Şimdi ön yüzdeyiz tekrar. Modelimizin ikinci sırasındayız. Şimdi kenar ilmeğimiz malum örmeden aldım. Bu kenardaki iki tersimiz devamlı. İki ters. Şimdi modelimizdeyiz arkadaşlar. Bu burada küçük bir ayrıntı var arkadaşlar. Burayı kaçırmayalım inşallah. Görmüş olduğunuz gibi iki tane modelimiz var. İki ilmeğimiz var burada. Bu tarafa aktarmıştık. Bu ikisini beraber düz ördüm. İpimin başını doladım. Tekrar aynı işlem yapıyorum. Doladıktan sonra iki ilmeği düz aldım. Örmeden diğer iki ilmeği ördüm. Örmediğim ilmeklerin içinden ördüğüm ilmekleri geçirdim. Evet. İlmekleri ipimden çıkarmadan iki ilmeği düz örüyorum. Şimdi burada altı ilmeğimiz kaldı. altı ilmeğimizi düz örüyorum.
Ortadaki iki ilmeğimiz ters. İlk sıralar biraz şaşırtıcı olabilir ama üste çıktıkça daha anlaşılır olacak. İkinci modeldeyim. İlk iki ilmeği, burada gördüğümüz iki ilmeği şöyle göstereyim yakından. Düz şekilde ördüm. Topladım beraber. İpin başını doladım. İki ilmeği örmeden aldım. Diğer üç ve dördüncü ilmeği ördüm. Ördüğüm ilmekleri örmediğim ilmeklerin içinden geçirdim. İlmeklerimi salmadan bu ilmeklerimi tekrar düz örüyorum. bir, iki, evet. Burada altı ilmeğimiz kaldı. altı ilmeğimizi düz örüyorum. beş ve altı. Kenardaki iki ilmeğimiz ters. En son ilmeği ben düz örüyorum arkadaşlar. Şimdi arka yöndeyiz. Arka yönde bütün ilmeklerimiz, dediğim gibi düz ilmeklerimiz düz, ters ilmeklerimiz ters şekilde örüyoruz. Evet, bu e, önden arttırdığım milim başına dolamıştım. Onu da ters ördüm. Doladım, ilmeği kaçırmışım arkadaşlar, ona bakalım. Evet. Doladım, ilmek burada. Onu da ters örüyorum. Evet. Ortadaki iki ilmeğimiz düz, arkadan düz, önden ters. Tekrar diğer modeldeyim. Bütün ilmeklerim ters. Bu artırma önden doladığım ip, şey e, ipimi de onu da ters örüyorum, ilmeğimi de. Kenardaki iki ilmeğimiz düz. Evet, tekrar ön yüzdeyiz. Modelimizin üçüncü sırasındayız. İki ilk ilmeğimiz örmeden aldım. İki ilmeğimiz ters. Evet, şimdi bir, bir sıra önce arttırmıştım arkadaşlar buraya. Evet, onu görüyorsunuz. Onları düz örüyorum. Burada bu tarafa geçirdiğim tekrar iki ilmek var. İki ilmeği beraber ördüm. Başını doladım. İki ilmeği örmeden aldım. Diğer iki ilmeği ördüm. Ördüğüm ilmekleri örmediğim ilmeklerin içinden tekrar geçiriyorum.
Evet. İlmekleri salmadan iki ilmeği tekrar düz ördüm. Burada şimdi dört ilmeğimiz kaldı düz. dört düzümüz kaldı. Onları düz ördüm. Ortadaki iki tersimiz. Evet, kenarda iki ilmeğim var. Bir önceki sefer, biz önceki sırada arttırdığım. Onun yanındakini arttırdığımı ördüm. Bu iki tane ilmeğimi ördükten sonra üçüncü ilmekle dördüncü ilmeği bir ördüm. Başını doladım. Bir ve ikinci ilmeği örmeden üç ile dördü ördüm. Ördüğüm ilmekleri tekrar örmediğim ilmeklerin içinden geçirdim. İlmekler milimdeyken düz ördüm. dört tane ilmeğim kaldı. Düz ilmeğim, onları ördüm. Kenar iki tersim. Evet, model yavaş yavaş çıkmaya başladı. Arkadan dediğim gibi bütün ilmekler düz, ilmekler düz, ters ilmekler ters. Onları örüp örüp geleyim ben inşallah. Evet. Arka yönden düz ilmeklerimi düz, ters ilmeklerimi ters ördüm. Tekrar ön yüzdeyim. Şimdi kenar ilmeğimiz düz aldım örmeden. İki ilmeğimiz ters, yine aynı. Şimdi bu tarafta arttırmalarımız vardı. Önden arttırmıştık. Bunların şimdi burada buradan eksilttikçe burayı çoğaltıyoruz arkadaşlar. Burada şimdi bir, iki, üç, dört ördüm. Bakın arttırmayı da ördüm. Bir önceki sıradaki arttırmayı. Bu iki ilmeğimiz zaten yan yana duruyor. Bu ikisini bir ördüm. Artırdım. Örmeden aldım iki ilmeğimi. Sonraki iki ilmeği ördüm. Örmediğim ilmekleri ördüğüm ilmeklerin içinden, ördüğüm ilmekleri pardon, örmediğim ilmeklerin içinden geçirdim. İlmeklerimi salmadan iki ilmeğimi düz ördüm. Burada görmüş olduğunuz gibi iki ilmeğimiz kaldı. İki düzümüz, iki düz ördüm. Ortadaki iki tersimiz. Tekrar diğer modele geçiyorum. Bakın arkadaşlar. Bir, iki artırmalarla dahil ördüm. Şurayı şaşırmayalım arkadaşlar. Şurayı ikisini bir alıyoruz. Model kendini gösteriyor zaten arkadaşlar. İki ilmeği bir aldım. Başını doladım. Örmeden aldım. Sonraki iki ilmeğimi ördüm. Ördüğüm ilmekleri örmediğim ilmeklerin içinden pardon.
İlmeği kaçırdım arkadaşlar. Ördüm. Tekrar öreyim. Örmediğim ilmeklerin içinden ördük, ördüğüm ilmekleri geçiriyorum. Bu taraftaki ilmeklerimi örüp milden çıkarıyorum. Düz örüyorum. Tekrar iki ilmeğim kaldı. İki ters ve kenardaki ilmeğimiz. Arkadan yine aynı tersi ters, düzü düz. Ben tekrar örüp geliyorum arkadaşlar. Arka sırayı ördüm arkadaşlar. Tersi ters, düzü düz. Tekrar ön taraftayım. Modelimizi görmüş olduğunuz gibi yavaş yavaş ortaya çıkmaya başladı. Tekrar başlayalım. Kenar ilmeğimizi örmeden aldım. İki tersimiz var. İlmeklerimizi düz şekilde buradaki iki ilmeğe kadar örüyoruz. Evet, ördüm. Sonraki arttırmayı görmüş olduğunuz gibi bu iki ilmeğimizi bu tarafa geçirdiğimiz, bir önceki model e, sırada bu tarafa geçirdiğimiz iki ilmeğimizi bir alıyorum. Düz şekilde ilmeğin başını doluyorum. Örmeden alıyorum. İki ilmeğimi örüyorum. Ördüğüm ilmekleri örmediğim ilmeklerin içinden geçiriyorum. Milimdeki salmadan ilmeklerimi düz örüyorum. Bakın arkadaşlar, modelimiz on iki tane ilmeğimiz burada bitti. Şimdi ortadaki iki tersimizi ördüm. Tekrar düzlerimizi örüyoruz. Arkadaşlar elimden geldiğince anlaşılır bir şekilde anlatıyorum ama umarım anlıyorsunuzdur arkadaşlar. Dediğim gibi bu tekrar bir önceki sırada bu tarafa geçirdiğim ilmeklerim var iki tane. Onun ikisini bir aldım. İpimin başı, milim başını doladım. İki örmeden aldım. İki tanesini ördüm. Örmediğim ilmekleri ördüğüm ilmeklerin içinden geçirdim. Milimden çıkarmadan ilmeklerimi düz ördüm. Kenarda artık düz ilmeğim kalmadı. İki ters ve kenar ilmeğimiz. Evet. Şimdi arka tarafını ben tekrar örüp geliyorum. Tekrar ön yüzdeyim arkadaşlar. Modelimizin artık son sırası. Onu da göstereyim. Kenar ilmeğimizi aldık. Düz örmeden. İki ilmeğimizi ters aldık. Diğer bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz. Burada da ufak bir ayrıntı var arkadaşlar. Orayı da size göstereyim son sırada. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bir, bir önceki sırada aktardığım e, modellerim dört tane. Bu ikisini Tekrar bir alıyorum. İpimin başını doluyorum, milimin başını. Artık aktarma yok. Çünkü artık kenarda ters ilmeklerimiz var. Aktarmamız yok. Bu ilmeklerimi, iki ilmeğimi düz örüyorum. Evet. Tekrar iki ters düz örüyorum. Kenardaki dört ilmeğim kalana kadar. Bakın arkadaşlar, burada dört tane ilmeğim var aktardığım. Bu iki ilmeği bir alıyorum. Milimin başını doluyorum. Artık aktarma yok. İki düz örüyorum. Kenardaki iki ters örüyorum. Ve son ilmeğimiz. Evet. Biraz göstereyim yani. Şurayı şöylece bitirmiş olduk arkadaşlar. Şu, e, bu sırayı. Şimdi şuradayız. Tekrar ikinci modelimizin kurulumuna geçeceğiz. Ben arka yönü örüp tekrar. Şimdi tekrar ön yüzdeyim. Şimdi modelim, bir modelim bitti. İkinci modelime başlayacağım. Tekrar onun kurulumuna başlayalım. Kenar ilmeği düz aldım. İki ilmeğim ters. Şimdi arkadaşlar burada on iki tane düzümüz var. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. İlk sırada yaptığımız işlemi tekrar yapıyoruz. iki ilmeği, pardon, önce iki ilmeği örmeden düz aldım. üç ile dördü ördüm. Örmediğim ilmeklerin içinden ördüğüm ilmekleri geçirdim. Mildeki ilmeklerimi düz örüyorum. Burada sekiz ilmeğimiz kaldı. Onları düz örüyoruz. altı, yedi ve sekiz. Ortadaki ters ilmeklerimiz belli. Dediğim gibi artık model daha anlaşılır oldu. Şimdi ikinci modeldeyiz. İki ilmeği örmeden aldım. üç ile dördü düz ördüm. Ördüğüm ilmekleri örmediğim ilmeklerin içinden geçirdim. Elimde kalan ilmekleri düz örüyorum. Kenarda sekiz tane düzümüz kaldı. Onları örüyoruz düz bir şekilde. Kenarda iki tane tersimiz var ve son ilmeğimiz. Ben arka yönünü tekrar örüp geliyorum arkadaşlar. Evet, ben arka sırayı ördüm ters taraf arkadaşlar. Yine ön yüzdeyim. Modelimin ikinci modelimin ikinci sırasındayız. Kenar ilmekleri örmeden aldım.
İki tersimi ördüm. Evet, bu tarafa aktardım. İki ilmeğim var. İkisini bir ördüm. Milimin başını doladım. Buradaki iki ilmeği örmeden aldım. Sonraki ilmekleri iki ilmeği ördüm. Örmediğim ilmeklerin içinden ördüğüm ilmekleri geçiriyorum. Milimden çıkarmadan diğer ilmekleri de ördüm. Şimdi görmüş olduğunuz gibi altı tane ilmeğimiz kaldı düzümüz. Onları örüyorum. beş ve altı. Ortadaki terslerimiz artık daha belirgin. Şimdi görmüş olduğunuz gibi iki ilmeği bir aldım. Milimin başını doladım. İki ilmeği örmeden aldım. Diğer iki ilmeği ördüm. Örmediğim ilmeklerin içinden ördüğüm ilmekleri geçirdim. İki ilmeği tekrar milimden çıkarmadan ördüm. altı tane ilmeğimiz kaldı burada. Kenar iki ilmeğimiz ters. Evet. Gördünüz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Artık ikinci ilmeği modelimizi koyarken modelimiz daha belirginleşti. Tekrar arka tarafa örüp geliyorum. Evet, arka ördüm geldim ters tarafa arkadaşlar. Tekrar ön yüzdeyim. Tekrar göstereyim. Kenar ilmeğimi aldım. İki ilmeğimi ters ördüm. İki ilmeği ördüm. Bu artırmaları buralar şaşırmayalım arkadaşlar. Bir önceki bu tarafa aktardığımız iki ilmeği bir örüyorum. Ördükten sonra artırıyorum. İki ilmeği örmeden aldım. Sonraki iki ilmeği ördüm. Aynı işlem, örmediklerim içinden ördüklerimi geçiriyorum. Mildeki ilmekleri düz örüyorum. Bu sefer burada dört ilmeğimiz kaldı. dört ilmeğimizi düz ördük. Ortadaki iki ilmeğimiz ters. Tekrar bakın bir, iki, evet. Şöyle yan yana zaten bir alacağımız ilmeklerimiz belli. İki ilmeği bir aldım. Başını doladım. İki ilmeği örmeden aldım. Diğer iki ilmeği ördüm. Yine aynı işlemi yapıyorum. Milden çıkarmadan ilmeklerimi örüyorum. dört ilmeğimiz kaldı. İki tersimiz ve son ilmeğimiz. Arka sırada işlem aynı. Düzler düz, tersler ters arkadaşlar. Örüp geliyorum. Tekrar ön yüzdeyim arkadaşlar. Aynı işlem yapıyoruz. Kenar ilmeğimizi aldık. İki tersimizi ördük.
İlmeklerimizi düz örüyoruz. Evet, aktardığımız ilmeklere kadar. İki ilmeğimi tekrar beraber aldım. İlmeğin başını doladım. İki ilmeği düz aldım örmeden. Tekrar iki ilmeğimi örüyorum. Örmediklerimin içinden ördüklerimi geçiriyorum. Geçirdiğim ilmekleri de düz örüyorum. Evet, iki ilmeğim kaldı. İki ilmeği ördüm. Ortadaki iki ilmeğimiz ters. Çok zevkli bir model arkadaşlar. İnşallah severek öreceksiniz. Evet, tekrar iki ilmeği bir aldım. Başını doladım. İki ilmeği düz aldım. Diğer iki ilmeği ördüm. İçinden geçirdim. İlmeklerimi düz ördüm. Kenarda iki ilmeğim kaldı. Kenardaki iki ilmeklerimiz ters. Evet. Tekrar arka tarafı örüp geliyorum. Tekrar ön yüzdeyiz arkadaşlar. Kenar ilmeğimi aldım. İki tersimi ördüm. İlmeklerimi düz örüyorum. Evet. Görmüş olduğunuz gibi aktardığım ilmeklerim burada. İki ilmeğimi bir aldım. İlmeğin başını doladım. İki ilmeği örmeden aldım. Diğer iki ilmeği ördüm. Ördüğüm ilmekleri örmediğim ilmeklerin içinden geçiriyorum. Milimden çıkarmadan ilmeklerimi düz örüyorum. İki ilmeği ters. Diğer modeldeyim. İlmeklerimi düz örüyorum. Evet, iki ilmeği bir aldım. İlmeğin başını doladım. İki ilmeği örmeden sonraki ilmekleri ördüm. Tekrar aynı işlemi yapıyorum. Milimden çıkarmadan ilmeklerimi düz ördüm. Kenardaki iki tersimiz. Evet. Tekrar arka tarafı örüp geliyorum. Tekrar ön yüzdeyim. İkinci modelimin son sırası arkadaşlar artık. Burayı tekrar göstereyim size. Kenar ilmeğimi ördüm. Örmeden aldım pardon. İki ilmeğim ters. Modellerim, modelimdeki ilmeklerim hepsi düz. Evet.
Son aktarmaya geldim. dört tane burada ilmeğimiz var. Bu iki ilmeğimi bir aldım. İlmeğin başını doladım. Bu iki ilmeği düz ördüm artık. Aktarma olmadığı için arkadaşlar yan tarafta görmüş olduğunuz gibi terslerim var artık. Aktarma yok. Terslerimi ördüm. Tekrar düzlerimi örüyorum. Evet. İki ilmeği bir aldım. İlmeğin başını doladım. İki ilmeği düz ördüm. Aktarma olmadığı için artık düz örüyorum. Kenardaki iki ilmeği. Evet, ikinci modelimiz de bu şekilde arkadaşlar. Arkadan terslerimizi ters, düzlerimizi düz örelim. Umarım anlaşılır olmuştur. Takıldığınız yer olursa arkadaşlar yoruma yazarsanız elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı, modellerimi beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. İnşallah daha güzel modellerle tekrar beraber olacağız. Modelimin arka tarafındayım. Evet. Dediğim gibi arka tarafta yapılan farklı bir işlem yok. Ters ilmekler ters, düz ilmeklerimizi düz örüyoruz. Tekrar son ilmeklerim, evet. Şöyle size göstereyim. Bu renkte de çok hoş oldu arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Kalın ipte de güzel. Dediğim gibi yelek modeli de olabilir. Şal model, modeli de olabilir. Sizin hayal gücünüze kalmış bir artık. Şimdiden örmek isteyenlere kolay gelsin arkadaşlar. İyi günler. Örgülü günler arkadaşlar.